Merhaba arkadaşlar, beş dakikada gündeme hoş geldiniz. Bugün dokuz Mart iki bin yirmi bir. Acayip yemyeşil bir sabaha uyandık. Uzun süreden sonra kan ağlayan kıpkırmızı piyasamız bugün yemyeşildi. Yalnız benim için bak yeşil yeşil Fatih. Lütfen teknik analizlerin ne durumda bugün için?
E, şimdi bugün aslında güzel boğa bir piyasaya uyanmıştık ama asıl enteresan olan bazı projelerin tek günde iki x yapması, yani bizim yüzde yüz dediğimiz e, yükselişi yaş- yaşaması, bu aslında biraz e, garipti çünkü aynı gün içerisinde birkaç projenin iki x yapması gerçek alt boğanın aslında işareti. Biz bir süredir işte projelerin e, sırayla pump yapması, işte yükselmesini görüyorduk ama bir günde değerini iki katına katlayan işte C H Z olsun, C H R olsun, işte N K N olsun. E bunları görünce ben belki de daha yolun başındayız demeye başladım.
Hala boğadayız yani diyorsun.
Evet, yani bir de e, şu hareketler bana iki bin on yedi Aralık'ı hatırlattı. E, o yüzden de böyle gerçekten mutlu uyandım. Ya belki de her şeyin daha başı, belki çok daha değerlenecek alt piyasa. E, o yüzden de heyecanlıyım açıkçası Can.
Bitcoin'in dominansı ne durumda bugünlerde?
altmış birin altına düştü. E, biz daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. üç yıllık bir yükselen trend var ve bu yükselen trend geçen hafta sonunda aşağı kırdı.
Bitcoin baskınlığının yükselen trendinden bahsediyoruz.
Evet, e, bu da tabii ki altlara para girişi demek arkadaşlar. E, bu yükselen trendin kırılmasıyla beraber tabii ki bu bizim gördüğümüz e, grafikleri herkes görüyor. Altlara daha çok para girmeye başladı. E, bir yandan Bitcoin de yükseliyor. Yani e, olumsuz olanlar neden olumsuzlar bilmiyorum ama sanırım elli sekizden kırk üçe gerilediğimizde insanlarda bir e, özellikle yeni yatırımcıda eyvah biz ne yaptık psikolojisi e, başladı ve rüya bitti mi demeye başladılar. Biz videolarımızda hep şeyden bahsetmiştik Can. Madenci satışlarının elli bin doların üzerinde arttığını ki bunun normal olduğunu ve bir yerden sonra madenci satışlarının azalacağını düşünmüştük. Ve şu andaki harekette aslında onu gösteriyor.
Gözleri doysun artık, yeter yani. Sat sat nereye kadar?
Yani tabii şimdi ürettiğin şeyi satmak zorundasın arkadaşlar.
<laughs>
Sonuçta Bitcoin madencisi de tabii ki ürettiğini satacak ki çorba kaynasın.
Madencilerin satışları peki dominansa negatif etkileyen bir şey değil mi aslında?
Yani şöyle açıkçası ona çok bakmadı. Ee, biz dominansı hep şöyle takip ediyoruz. Bitcoin ani sert hareketler yaptığında sevgili Can, insanlar B T C'ye geçmeyi tercih ediyorlar. Çünkü Bitcoin'in ani hareketi dediğimiz yüzde iki, yüzde üç bile olsa altcoin'lerde yüzde on, yüzde on beşlik hareketlere sebep oluyor. Yani aslında Bitcoin yükselse de sert bir şekilde ya da e, düşse de altcoin'ler bundan hep olumsuz etkilenir. Dominansı da aslında etkileyen bu. Şu an Bitcoin yükseldiği halde dominansımız azalıyor. E, o yüzden de altlarda işte böyle günde iki x yapan projeler görmeye başladık.
Şimdi bir iki haftadır acayip kırmızı bir piyasa vardı. Ethereum Reis'in önderliğiyle birlikte <laughs> diğer altlarda ondan cesaret almış olacak ki değil mi? Ethereum'a başladı.
Tabii.
Yavaş yavaş bir baktık Ethereum böyle yürüyor yani kendi kendine. Sonra diğer altlar, o dediğin altlar hareketlenmeye başladı. Sonra da tekrar herhalde piyasa kendi cesaretini topladı ama tabii neler getirecek bilinmez yani. Bilseydik zaten. Yani şimdi Allah bilir.
Yani şu an e, daha olumluyuz son iki haftaya göre, onu söyleyebilirim.
<laughs>
Bir de tabii şey var sevgili Can, şimdi birçok insan e, işte bir portföy oluşturmuyor.
Kesinlikle.
Çok fazla token almıyor, projeye yatırım yapmıyor. Sınırlı sayıda alıyorlar ve onların yükselmemesi de e, yani yükselmeyen projeler de var hala.
Hayırlısı olsun diyorum.
Yani yükselmemesi de aslında onları stres sokuyor. Herkes zengin oldu, ben olamadım psikolojisine giriyor. Arkadaşlar
Herkes zengin oldu, ben neden zengin olamadım?
yani açık söylemek gerekirse bütün projeler yükseliyorsa sıra tabii ki yani şimdi düşünsene E O S almış.
Var mı öyle bir hissiyat değil mi?
Çok eski bir proje, çok başarılı bir proje ama E O S yükselmemiş ve hala da majör bir hareket yapmamış.
Kimler kimler on K yapıyor, ben niye yapamıyorum?
Aynen öyle. Şimdi E O S yatırımcısı da diyor ki kardeşim ben ağaç oldum, herkes zengin oldu. Arkadaşlar sıra hepsine geliyor. Ben haftalardır marketi tarıyorum.
Tabii bu bir vaat değil yani, değil mi?
Yani ha,
Öyle, öyle anlaşılmasın. Sen de zengin olabilirsin. Bu bir vaat değil kesinlikle yani. Ee, Allah bilir, bu bir serbest piyasa ürünü. Biz sadece olan durum hakkında yorum yapıyoruz.
aynen yani grafiklere bakıyoruz. Çünkü boğa piyasasında B T C paritesinde henüz hareket etmemiş bir proje hareket etmeye başladığında işte bir anda iki x üç x yapabiliyor arkadaşlar.
Rızkı veren en nihayetinde Allah'tır yani.
Yani sabırla beklersek ben bütün altcoin'lere sıra geleceğini belki de biraz iyimser olarak düşünüyorum.
Bol bol dua edin arkadaşlar. Çünkü tamamen bence şansa bağlı yani. <laughs> Teknik olarak hiçbir, yani ne kadar da teknik analiz yorum yapılsa da yani çok da böyle bilinmez bir şey bence yani.
Yani şimdi tabii ki onu da söyleyeyim. Şimdi boğa piyasasında her şey teknikle bu kadar hızlı yürümez. Yani bu kadar hızlı yürümenin teknikle karşılığı yoktur sevgili Can.
Çok teşekkür ederiz. beş dakikada gündem videomuza burada noktalıyoruz. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Ara ara gündemde böyle güzel gelişmeler oldukça veya kötü gelişmeler oldukça size beş dakikada gündem videoları çekmeye devam edeceğiz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.